Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Sade Survival bölümümüzde daha beraberiz. Bugün Sade Survival'ın beş ya da altıncı bölümündeyiz. Muhtemelen beş. Bilmiyorum. <laughs> En son ne yapmıştık? Nether yolu falan yapmıştık. Şu köşeleri koydum da. Süs, yani güzel dursun diye koymuştum onları. Buraya oda açmıştık işte. Yani normal bir şekilde. En son ne yaptık ben de hatırlamıyorum. <laughs> Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Onu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bana soru falan sormayın. Şimdi fark ettiyseniz Shader Pack kullanıyorum. Çünkü çünkü yok. Shader da bu. Benim kullandığım da başkalarına bakmadım. Bir bakayım. Shaders Crash vermesin de yeter. Shaders bu biraz daha iyi gibi böyle sallanıyor diye. Tamam. Şimdi tarımımıza gidelim. Farmımız. Yapraklar sallanıyor mu bunda? Bir dakika, oyun barışçıl olabilir. Evet. Çünkü en son bir tane harita vardı, onu oynamıştım. Güzel bir haritaydı. Güzel harita değil mi? Parkur haritası. <laughs> Videosu gelmişti. En son. En son. Ya bundan önceki video parkur haritası işte. Tahmin ettiğiniz gibi, aslında tahmin etmediğiniz gibi biz başarıları yaparak gidiyorduk. Şimdi bizim pasta ekmek yap ekmek yapmışım ben daha önce hiç. Neden acaba? Ekmek yapalım, enchantment kazanalım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. İnşallah videoda gözükmez. Özür dilerim arkadaşlar. Susadım ya. Neyse, ağzımı susamadım da ağzım kurudu. Neyse, önemli değil. Ne yapalım ne yapalım. Ekmek yapalım. Aa yes. Şöyle. Tamam. Ana ben videonun dakikasını tutmadım. Bir dakika. Tamam. dört dakika oldu herhalde video.
Şimdi gel bele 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 bele. Gel bele bele istiyor musun? Evet, ne yaptın lan? Sen ne? Sen. Hadi kolay gelsin. Sonra bir durun be. Sen ne? Sen. Hadi size de kolay gelsin. Sonra koyun gel. Gel koyun. Bir açılsanız. Sen ne? Sen. Hadi kolay gelsin. Sonra şey, aç, açıl aç. Sen ne? Sen. Al sana da. Hadi eyvallah. Alın ekmek. Gel bile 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 bile. Gel bile bile bile. Tamam, yok size. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım bu bölümde ya? Şey yapalım mı? Mob trap. Bunlar neden sallanmıyor? Sallan. Bir tane şu şu şeyin burası boşaltayım envanterimi. Bir de tavuk yok değil mi hiç etrafta etrafta? Biraz arayışa gidelim. Çölde acaba şey var mı? Çöl vardı lan. Ha, şurada. Çölde acaba böyle ne diyeyim? Unuttum. Şey. Ee, piramit yok mu piramit? Piramit. Şunu yazayım da. yüz elli dört boşluk yüz yirmi sekiz F F F üç. Tamam. Koordinatlar geleceğim ben. Şeker kamışlarını toplayalım. Üf, yanlış yerden kırdım. Bunlarla kitap falan yaparız. Hatta şeyim var mı benim? Skits'ten düşen şey yok mu? Mürekkep kesesi. Etrafımız denek olduğu için de hiç demek sıkıntısı çekmiyoruz. O da güzel. Gel bile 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 bile. Anam boğuluyorum. Boğuluyorum. Şimdi bana tüy lazım. Tavuk lazım tüy içinde. Tüyü de nereden bulacağız kim bilir.
Galiba öyleydi, hani şey yapmak için yazılı kitap. Ya enchant diamond'ımız var mı bizim hiç? Diamond. Diamond'ımız yok. Diamond kazmamız vardı da nerede o? Ha burada. No diamond no. Bir böyle diamond bulalım. Enchant table falan. Neyse şunları bir koyalım. Ha, mantarları a, mantar çiftliği yapalım. Kabustan alayım onun için. Benim bir tane daha chest yapmam lazım. dört, sekiz. Şu ikisini koyalım. Hadi. Şunu şöyle. Şöyle. Camlar hala bitmedi. Keşke ince cam yapaydım be. Abi bu açılmıyor. O zaman bunu nereye koyalım? Buraya. Sen git, sen, sen, sen git. Sen cehennem taş. Küçük taşlar gitsin. Tamam git. Buradan mürekkep. Sen gel. Şöyle yürün. Şerefsiz. Şimdi şu aşağı bir yere de yapabilirim de bilmiyorum. Şuraya ulu ortalık bir yere. Ya ben çöle gezmeye çıkayım ya. Çölü gezme keyif. Çöl neredeydi bilmiyorum. Ha, şuradaydı. Boş. Video kaç dakika olmuş? on dört dakika. Yo dokuz dakika falan. Video yirmi dakika yapacağım. Ellerimiz bir. Ana. Ciddi misin? Oh yes, piramit. İşte bir umuyordum var ya. Köy yok mu ki? Ne burada? Tamam burasından gidiyorduk da. Hops. Böyle kaza kaza girelim de hiç torç almadık. Arkadaşlar siz göremiyor olabilirsiniz ama brightness burayı. Ben şu an zor görüyorum.
Hı hı, altına kemikleri alalım. Kemik. Demir, kemik. Hello. sekiz demir. Ana eve gidelim eve. Ev şuradaydı herhalde. Şu şey ne güzel olmuş şu. Hani şey yok. Batman. Shadow şu güzel ya. Şey hani fazla kastım.